Aşağıdakilerden hangisinde hakkında bilgi verilen eserle ilgili yanlış bir bilgi yoktur? Eserde gramer bilgisi ve dönemin şive özellikleri vardır. Tarih, coğrafya, edebiyat ve folklor gibi farklı alanlara dair bilgileri barındırır. Yapıt ilk defa Kilisli Rıfat Bilge tarafından incelenmiştir. Şimdi benim bu eserim neydi arkadaşlar? Divanı Lügat-ı Türk değil mi? Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alınmıştı. Ne, neydi Divanı Lügat-ı Türk? Araplara Türkçe öğretmek amacıyla yazılan bir sözlüktü. Bakalım hemen A'dan başlayalım. Türkçe ve Farsça kelimelerin anlamları verilmiştir. Şimdi böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Neden? Çünkü bu eserde Türk dilinin Arapçadan geri kalmadığını göstermek amacıyla Araplara Türkçeyi öğretmek maksadıyla kaleme almıştır Kaşgarlı Mahmut. Türkçeden Arapçaya sözlük şeklinde yazılmıştır bu. Yani eserin sadece başları Türkçe, açıklamaları ve içindekiler, yani açıklanan kısımlar Arapçadır. Türkçe ve Farsça değildir. Aruz ölçüsüyle yazılan ilk eserdir. Hayır, ilk eser değildir. Bizim aruz ölçüsüyle yazılan ilk eserimiz neydi? Kutadgu Bilig. Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştı değil mi? İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatına ait ürünleri barındırır. Doğrudur arkadaşlar. İçerisinde çok geniş bir yelpazeye sahiptir. Ee, Türk edebiyatına ait ürünler ve e, geniş bir bilgi vardır. Devam edelim. Dini didaktik bir eserdir. Hayır arkadaşlar, dini ve didaktik olması yönünde bir e, açıklama yok. Neden? Çünkü Divan-ı Lügat-ı Türk bir gramer kitabıdır. Bir dil bilgisi kitabıdır değil mi? Geçiş döneminde Oğuz Türkçesi ile yazılan tek eserdir demişiz. Şimdi Oğuz Türkçesi ile yazılan tek eser. Divan-ı Lügat-ı Türk e, hangi Türkçe ile yazılmıştı? Hakaniye Türkçesi ile yazılmıştı değil mi? Ama bu dönemde bir eser var ki sadece Oğuz Türkçesi ile kaleme alınmıştır. O da Dede Korkut Hikayeleridir. Bu şekilde baktığımız zaman Ceyhan doğru seçeneğimiz bizim.